Uzman yazarlarımız sizler için günün maçlarını tek tek analiz ediyor. Videoyu izlemeden iddaa oynamayın.
Danimarka Ligi'nde Kopenhag ile Vejle karşı karşıya geliyor. Karşılaşmayı değerlendirmeye ev sahibi Kopenhag ile başlayalım. 11 karşılaşmadan 21 puan toplayan Kopenhag son maçında Silkeborg ile 2-2 berabere kalmıştı. İç sahada kazanıp tekrar moral bulmak isteyen Kopenhag'ın iç sahada zorlanacağını düşünmüyorum. Oynadığı 11 karşılaşmadan 10 yenilgi. Bir beraberlikle ayrılan Vejle'nin deplasmanda işi zor, Kopenhag rahat bir galibiyet alır. H1 1.28 20.00.
Maçla ilgili senin de yorumun varsa yorumlarda sen de paylaş. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız.